Bütün her şey sistem oturmuş. O dönemde takvimleme yok o toplumda. Ve o dönemde şunu yapıyorlar. Genel olarak bir ifade kullanıyorlar. Yani sen ne zaman doğdun? İşte bilmem ne vakasından 5 sene sonra falandı gibi. Yani bir vakayı hatırlıyorlar. O vakadan birkaç sene sonra diyorlar. Biz günü gününe hesaplıyoruz ama o dönemde genel bir kavram var. Onun için Hazreti Ayşe annemizde evlilik yaşına baktığımızda farklı farklı yorumlar olması sebebi bu. Kimisi diyor ki 13 yaş diyor, kimisi diyor 18. Yani takvimleme meselesi farklı olduğu için bir olayın üzerine kıyaslama yapılıyor. Bu takvimleme meselesi. İkincisi de anatomik mesele dedik. Yani bizim ninelerimize baktığımızda, ninelerimizin annelerine baktığımızda veya babalarına baktığımızda kaç yaşlarında evleniyorlar genelde? Baktın mı hiç? Öğrendin mi?
Lanet olsun ki 15-16.
Hatta daha küçük. Birçoğumuzun 13 yaşında evlenen, 12 yaşında evlenen, hatta Avrupa'ya baktığımızda daha yeni bu yüzyıllara kadar sürekli yaşlar çok aşağıda. 15, 13, 12 hep buralarda dolanıyor. Avrupa'da da böyle. Yüzyıllar boyunca böyle gelmiş. Onun için diyorum ki Hazreti Ayşe annemizle evliliğe işte 1400 yıl önceki olaya bakıp da eleştirmek biraz çelişki olur. Kimse Ayşe annemizin evliliğiyle alakalı sorular gelebiliyor. Dediğimiz gibi burada birkaç tane faktör var. Bunlar bilinmiyor. Şimdi İslamiyet öncelikle en temelinde zaten ergenlikten önce evliliği yasaklamış. Yani onun için hani çocuk evliliği gibi mesele zaten İslam'da bahsedilemez. İslam'ın en temelinde söylediği mesele şu. Birinci olarak ergenlik öncesi yani çocukla evlilik yasaklanmış. Bu zaten mümkün değil. İkinci olarak ergenlikten sonra yani kişi ruhsal olarak, psikolojik olarak ve biyolojik olarak hazırsa, evlenebileceğini yansıtabiliyorsa ondan sonra kişinin kararına bırakılmış. Buraya da bir sınır konulmamış. Günümüze baktığımızda bizim ülkemizde olması gereken yaş sınırı 18 olarak belirlenmiş. Avrupa'ya baktığımızda 18 olarak, bazı yerlerde 16 olarak belirlenebiliyor. Yani demek istediğim şu, toplumların bakış açısına göre veya toplumların yapısına göre Bunlar çeşitleniyor ve değişiyor. İslam temel çizgileri koymuş. Demiş ki hazır olmadan önce daha çocukluk dönemindeyse, hem biyolojik olarak hazır değilse, hem psikolojik olarak buna da hazır değilse o zaman evlilik yapamaz diyor. Ama ne olur? Kimisi 15 yaşında hazırım der, kimisi 18 yaşında hazırım der, kimisi de belki de günümüzde olduğu gibi 30 yaşına gelmiş ama hala hazır değilim diyebilir. Yani kişilerin durumuna göre bu şekillenebilir. Avrupa'ya baktığımızda zamanında 15 yaşlar, 14 yaşlar, 13 yaşlar var. Kendi büyüklerimize baktığımızda da 12 yaş, 13 yaşlar olabiliyor. Yani yaşlar çeşitlenebiliyor. Yani bu mesele çok yanlış anlaşılıyor ve sanki haşa bir çocukla evlenme meselesi varmış gibi gösterebiliyor. Hayır, İslamiyet en temel hükmü koymuştur. Bunun dışında da insanlara özgür bırakmıştır. Ayrıca bir de bu mesele ahlaki bir mesele olduğu için ahlak dediğimiz kavram toplumdan topluma değişebilen bir kavram. Yani bizim toplumumuz için doğru diye tanımladığımız kavramlar bizim için geçerliyken şu anda bile başka bir ülke için, Avrupa için geçerli olmayabilir. Veya Avrupa'nın bir ülkesini düşünelim. Orada geçerli olan ayıp kavramı veya doğru yanlış kavramı bizim için farklı olabilir. Bir de bunu yüzyıllar boyunca düşünürsek, yani insanlık tarihinin tamamında düşünürsek, insanlık tarihinde de hem toplumdan topluma hem de yüzyıldan yüzyıla bu ahlak kavramı, doğruluk yanlışlık kavramı şekillenebilir ve değişebilir. Onun için doğru ve yanlış ahlak kavramı toplumdan topluma değişiyorsa bir toplumun doğruluk yanlışlık kavramlarına bakıp bu yanlıştır diye bir hüküm veremiyorsun. Zaten İslam evrensel olduğu için genel bir hüküm getirmiştir ve yüzyıllar boyunca her insan, her toplum, her ülkeye göre insanlar yaşayabilsin ve aile kavramını oluşturabilsin diye İslamiyet temel skalayı belirledikten sonra kişileri bu noktada özgür bırakmıştır. Şöyle bir örnek verelim. Günümüzde evlilik meselesi kişinin hayatı öğrendikten sonra, artık 25 yaşlarına geldikten sonra, hayatı çözdükten sonra vereceği bir karar olarak günümüzde oturmuş bir sistem. Ama şu sistemde olabiliyor. Farklı bir yaşayış olarak düşünürsek kişinin hayatı anlaması, hayatı öğrenmesi eşiyle beraber bir serüvene çıkma olarak da algılanabiliyor. Yani biyolojik ve psikolojik olarak hazır olduktan sonra hayatı öğrenme serüvenine istersen eşinle beraber devam edebilirsin ve eşinle beraber hayatı öğrenmeye, keşfetmeye devam edebilirsin diyor. Yani bunlar toplumdan topluma değişebilir. Önemli olan burada İslam'ın getirdiği evrensel bir hükümdür. Olayın temeli bilinmeyince, az önceki kavramlar bilinmeyince, hem takvimi bilinmeyince, az önceki kavramlar bilinmeyince hem takvim kavramı oturmama meselesi, hem anatomi meselesindeki değişikliklerin toplumdan topluma, bölgeden bölgeye değişen sistemin varlığının bilinmemesi, hem de zaten belli bir yaş sınırından sonra kişilerin özgür bırakıldığı ve kendi büyüklerimizin bile, yani daha bir nesilden bahsediyoruz. Kendi büyüklerimiz bile 12 yaşında evlenmişken kendi ninelerimiz, o zaman 1400 yıl önceyi değerlendirirken daha kapsamlı, daha geniş bir çapta değerlendirmek elbette daha mantıklı olacaktır diyoruz. Ayrıca bütün bunlar bir kişinin aklına yatmasa bile bu yine Allah'ın varlığını ve İslam'ın doğruluğunu çürüten bir mesele değildir.